Şok Haber başlıyor. Şok Haber'den iyi geceler sayın seyirciler, Şok Haber'e hoş geldiniz. İlk haberimiz yeni akım olup bütün dünyaya yayılan Labubu oyuncağı hakkında olacaktır. Labubu'nun fiyatı neredeyse yedi yüz bin liradır. Sonraki haberimiz öğretmenler bugün itibariyle seminerleri başlamıştır. Aynı zamanda öğrenciler için okulların açılmasına yedi günden az kalmıştır. Şok haberimiz sona ermiştir. İyi geceler sayın seyircilerimiz, mutlu sağlıklı olmanız dileğiyle.